Merhabalar. Helenex borsası önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin en büyük borsası olmayı hedefliyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz diye düşünmüş muhtemelen ekip ve Metaverse olayıyla ilgili araştırmaları sonucunda Türkiye'de de Metaverse'e öncülük yapabileceklerini akıllarına getirmiş diyebiliriz. Bu sebepten dolayı META Kent Token çıkarttılar. Bugün ön satışı gerçekleşiyor Metakent'in. Peki META Kent neyi vaat ediyor? Önce bir video izleyelim. Daha sonra Helenex borsası borsanın dışına çıkıp, yani alıştığımız borsa mantığın dışına çıkarak Metaverse'te neler yapabileceklerini biz yatırımcılarına gösteriyor. Öncelikle bir videoyu izlemekte fayda var. Anlaşmış oldukları iller de var arkadaşlar. O illerin için kent token çıkacak. Şu an Hatay var. Tabii Metaverse denince akıllara gelen bir diğer şey de V R gözlükler oluyor. Bununla ilgili de çalışma yapmışlar. V R gözlüklerle ilgili de Hintli bir yazılım firmasıyla, e, ortak bir şekilde Çin'de V R gözlükler çıkartıyor, çıkartacaklar. Üretimdeymiş şu an. Gözlüğün adı da V R B şeklinde. Şimdi Helenex borsasına geldik. Sağda üç noktaya tıkladık. Burada META Kent Token kısım var. META Kent Token'a bastık. Bakın arkadaşlar, META Kent Token ön satış. META Kent Token Metaverse of Turkey. Bir META Kent Token fiyatı sıfır nokta sıfır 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 beş T L'ye denk geliyor. seksen bir trilyon adet var. üç milyonu satılacak bunların. Referans kodu ile yapılan alımlarda alıcıya yüzde on bonus hediye edilecek. Yani bu şu demek oluyor. bin T L'lik bir alım yaparsanız yüz T L değerinde de, e, bonus, e, token hediye edilecek. Yani bin T L'lik işleme bin yüz T L'lik işlem yapmış gibi değerlendireceksiniz.
Tabii bu değerlendirmenin olabilmesi için, e, referans kodu yazmanız gerekiyor. Burada minimum tutar yüz elli T L diyor. Buraya tutarı yazıyorsunuz. Sonra bakın şuraya referans koduna kırk elli sekiz yazmanız lazım. Şu kısım boş, boş oluyor. Referans kodu olan kırk elli sekiz yazarsanız yüzde on kazanıyorsunuz fazladan size. Onaylaya bastığınız anda meta kentlerini almış bulunuyorsunuz. Metakent nokta i o, bunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım ben. Lütfen inceleyin. Çünkü bayağı burada, e, burayı ilk keşfedenlerden olun istiyorum ben size, sizin için. Yatırım tavsiyesi değildir bu video arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Bakın şimdi sizle beraber biraz siteyi inceleyelim. Metaverse evreninde yerini al, ticarete başla. Daha sonra, e, kendi V R B'lerinizle Metakent yapabilecekleriniz sınırlarını zorlayın diyor. Türkiye'nin ilk meta dünyasında ihtiyacınız olan her şeyi satın alabilirsiniz. İstediğiniz arazi ve konumları açık arttırma ile sistemden satın alabilirsiniz. Arazilerinizi merkezi olmayan bir şekilde takas edebilir veya kiralayabilirsiniz. V R B, e, gözlüğün adı. Tabii burada birçok anlaşmaların da, e, olduğu gö- gözüküyor. Alışveriş merkezi, canlı etkinlik, spor aktiviteleri gibi birçok farklı, normal bir hayatımız gibi düşüne, düşünüyor, düşüneceğiz artık. Yani düşünebilirsiniz değil, artık düşünmemiz gerekiyor bunları. Bakın bir arsa kısmına gelelim. En çok dikkatimizi çeken şeylerden biri de o değil mi? Buradan satın ala tıklıyorum. Bu satın alma işlemi biraz önceki meta kentlerle gerçekleşecek arkadaşlar. Bir piksel, e, yüz elli T L'ye denk gelecek sayıda otuz milyondu galiba. otuz milyon adet metakent token, e, ödemeniz gerekiyor. Tabii şu an mobilden giriyorum. Web'ten girmiştim ben incelerken. Web'ten daha kolay oluyor. Onu da söylemekte fayda var. Metakent ekosistem tanıtıyor. Büyük lansman üç Şubat iki bin yirmi iki Perşembe günü. Biz yirmi beş Ocak'tayız. Ee, altı dokuz gün sonra. Hande Sarıoğlu'nun moderatörlüğünde Zorlu Center Raffles Otel'de. Burada haber akışı var. Burası haber akışı galiba.
Yani çok büyük bir proje geliyor Türkiye için. Ben en azından öyle düşünüyorum. İlk konser çok yakında. Artık konserde kimin e, sahne alacağı da ayrı bir merak konusu. Arsa kısmı vardı ama mobilde bunu ben bulamadım galiba. Tekrar bakmak istiyorum. Bakın şuradan satın al diyelim. Satın ala tıklayalım. Buraya tıklayalım bir. Şimdi arsalar gözüküyordu arkadaşlar. Metakentler, sportif etkinlikler, konser etkinlikleri, alışveriş, toplantı etkinlikleri. Yani buradaki bütün bu etkinliklere katılabilmek için bize gerekli olan şey e, Metakent'in kendisi. Yani o, o token, Metakent token gerekli. Bu sebepten dolayı e, Metakent token ön satıştan almak ayrı bir karlı olabilir. Hem çünkü Metakent'in değeri artabilir, hem arsanın değeri artabilir. Bu şekilde gerçekleşebilir bütün işler. Sistem bu şekilde işliyor çünkü Metaverse olayında. Yani biraz önce ben kendim şey yapmıştım arsayla ilgili. Bir piksel yüz elli T L şeklinde, ee, yani yüz elli T L'ye kaç tane ediyordu? otuz milyon muydu? Şuraya bir yazalım. yüz elli yazınca bakın üç, üç milyon arkadaşlar. altı tane sıfır var değil mi? üç milyon tane token. Yani bir piksel üç milyon token'a eşdeğer şekilde gerçekleşecek. Şu an tabii henüz aktif değil. Önümüzdeki aylarda gerçekleşecek arsa olayı. Ee, ve bu sebepten dolayı şu an için Metakent token almak, e, ön satıştan almak oldukça karlı gibi duruyor. Tabii yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi riskini düşünerek bunu gerçekleştirebilir. Borsaya öncelikle üye olmanız gerekiyor. Daha sonra borsaya T L göndermeniz lazım. Ve alım işlemi yaparken de yüzde on daha fazla kazanmak için referans kodunu kırk elli sekiz yazmanız gerekiyor. Daha sonra Metakentler cüzdanınıza düşüyor.
İleriki önümüzdeki aylarda, zamanlarda, yani kısa zamanlarda Metakent ile, Metakent Token ile arsa ya da herhangi bir şey satın alabileceğimiz bir sistem, platform kurulmuş. Burada da Metakentleri değerlendireceğiz. Video bu şekilde. Önümüzdeki günlerde çok daha fazla gelişmesi olacak Helenex borsasındaki Metakent'in. Açıklamalar kısmında Telegram ve Twitter adreslerimiz var. Telegram'dan ve Twitter'dan bizi takip edin. Ee, biz gerekli duyduğumuz zaman da tekrardan video ile bilgilendirme yapacağız. Sorularınız varsa Telegram'a da sorabilirsiniz. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Kanala da lütfen abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.